Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Tarih Bölümü bu yılki mezuniyet yemeğini bölüm hocaları ve öğrencilerinin katılımıyla kırk kişilik bir davetle gerçekleştirdi. Duygusal anların yaşandığı mezuniyet yemeğinde öğrenciler ve öğretim görevlileri mezuniyet coşkusunu birlikte paylaştı. Yemekte ilk sözü alan öğrencilerden Remziye Düzenli, tarih bölümü öğretim görevlilerine ve arkadaşlarına yönelik anlamlı bir konuşma yaparak minnet ve sevgilerini dile getirdi.
Bize yıllarca sabırla rehberlik eden, yalnızca ders anlatmakla kalmayıp hayatın inceliklerini de öğreten, bilginizi, zamanınızı ve emeğinizi bizden hiçbir zaman esirgemeyen kıymetli hocalarımıza verdiği her öğüt ve kattığınız her değer için sizlere sonsuz minnet duyuyor. Her birinize ayrı ayrı gönülden teşekkür ediyorum. Kıymetli arkadaşlarım, aynı sınıfta ders çalıştık, sınavlara girdik, projeler hazırladık. Şimdi geriye, geriye dönüp baktığımızda birlikte geçirdiğimiz her, her anın hayatımızdaki en kıymetli ve en güzel anlar arasında yer aldığını görüyoruz. Bugün yollarımız farklı yönlere ayrılacak. Ancak kalplerimiz zaman zaman bu yeri hatırlayacak ve her bir her birlikte geçirdiğimiz günler özlemle anacağız.
Tarih bölümünün geçmişine değinen Doçent Doktor Gülşah Kurtgüveloğlu, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak iki bin on üç yılından beri mezuniyet törenleri düzenlediklerini belirtti. Güveloğlu, üniversitenin misyonu ve vizyonu doğrultusunda tarih bilinci yüksek öğrenciler yetiştirmeye devam ettiklerini vurguladı.
Bu akşam Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Tarih Bölümünün iki bin yirmi dört yirmi beş mezunlarının yemeğindeyiz. Ee, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak, tarih bölümü olarak iki bin on üç yılından bu yana mezuniyet e, törenleri yapıyoruz. Öğrencilerimizi mezun ediyoruz. E, bölümümüzün e, ilkeleri doğrultusunda, üniversitemizin misyonu, vizyonu çerçevesinde e, tarih bilinci içinde, tarih şuuru içinde e, öğrencilerimizi yetiştirmek için gayret ediyoruz, çabalıyoruz. Onların başarılı olmaları bizleri tabii ki hocalar olaraktan e, gururlandırıyor, mutlu ediyor. Bu güzel günde de hep bir arada olmak, e, onların e, yeni hayatlarına, e, bundan sonra okul sonrasında e, girecekleri hayatlarında onların yanında olmak, onlara destek olmak bizleri de tabii ki mutlu ediyor. Hepsine, düzenleyen arkadaşlarımıza bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum. Diliyorum ki her şey gönüllerince olur.
Profesör Doktor Abdullah Bay ise öğrencilere hitaben yaptığı konuşmada hayat boyu başarılar dileyerek mezun olan öğrencileri tebrik etti.
Tarih bölümü öğrencilerimizin burada misafiriyiz, mezuniyet programındayız. Sevinçlerine ortak olmak üzere buraya geldik. Tabii yüzlerinden okunuyor, sevinçliler, mutlular.
Ben kendilerine hani hayatta da e, başarılar diliyorum. E, biz de sevindik, e, duygularını paylaştık. E, güzel bir program oldu.
Mezuniyet sevinci yaşayan öğrenciler, üniversitenin kendilerine çok şey kattığını ve ilerleyen yıllarda edindikleri bu bilinçle akademik ve iş hayatlarına devam edeceklerini dile getirdiler.
Dört sene boyunca çok güzel arkadaşlar, çok güzel dostlar edindik. Hocalarımızdan çok şeyler öğrendik, çok şeyler kattılar bize. Abilerim başta olmak üzere bütün tanıdığım kardeşlerim, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep'ten Rize'ye üniversite akademik hayatıma devam ettirmek için geldim. Burada tarih bölümünün dört senenin sonuna geldik. Bu süreçte başta hocalarımız olmak üzere arkadaşlarımla dört yılı çok verimli geçirdiğime inanıyorum. Bu süreçte bana fayda sundukları için başta hocalarım olmak üzere bütün arkadaşlarıma ve sevdiklerime selamlarımı yolluyorum. Bu süreçten sonra hayatıma Rize'de güzel anılarımı her zaman aklımda her şekilde iyi kalacağını temenni ediyorum.
Günün en dikkat çekici anlarından biri ise görme engelli tarih bölümü mezunlarından Ömer Çelik'in konuşması oldu. Çelik, dört yıl boyunca kendisine destek olan ailesine ve arkadaşlarına minnetini dile getirdi. Annesi ise üniversite hayatı boyunca üniversite personellerinin ve arkadaşlarının Ömer'e büyük destek sağladığını belirterek duygusal anlar yaşattı.
Dört yıllık bir sürecin sonuna geldik. Birinci e, okula ilk geldiğim günü dün gibi hatırlarım. Çok çabuk geçen bir süreç oldu. Burada e, bu üniversite hayatım boyunca öncelikle e, her ne olursa olsun yanımdan bir an olsun ayrılmayan anne ve babama, varlıklarıyla her zaman güçlü hissetmemi sağlayan arkadaşlarıma ve her konuda yardımcı olmaya çalışan hocalarıma sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Ömer görme engelli bir oğlumdur. Tek oğlumuzdur. Allah'a şükür çok heyecanlandığımız için okulda hiçbir sorun yaşamadık. Üniversitemiz olsun, hocalarımız olsun, arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Ömer'e çok yardımcı oldular. Bu sayede dört seneyi beş dakikaya atlattık Allah'a şükür. Mezun olduk.